Tamam, yeter. Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay, pratik, lezzetli bir patatesli kahvaltı tarifi vereceğim. Tarifim için malzemelerim 2 adet patates, bir miktar yeşil soğan, 1 adet yeşil biber, 3 adet yumurta, 150-200 gram kadar kaşar peynir, 2 yemek kaşığı un ve baharatlarımız var. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik kullanacağım. 1 tatlı kaşığına yakın tuz kullanıyorum. 1 çay kaşığı da kabartma tozu. Soğanlarımızı da böyle küçük küçük doğrayalım. Patateslerimizi rendeledik. Soğanımızı, biberimizi küçük küçük doğrayıp patatesimizi ilave edelim. Daha sonra kaşarımızı da rendeleyip baharatlarımızı da karıştırabiliriz. Börek tadında muhteşem lezzetli bir patatesli, güzel, pratik bir kahvaltılık olacak. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bir adet biberimizi de doğradık küçük küçük. Onu da ilave edelim diğer malzemelerimize. Kaşarlarımızı da ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı unumuzu da ilave edelim. Baharatlarımızı da ilave ediyorum. 3 adet yumurtamız vardı. Bunları da kıralım. Yumurtamızı da kırdık. Yağımızı da ilave edip karıştıralım. Evet, tüm malzemelerimizi birbirine karıştırdık. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ettim ve iyice birbirine karıştırıyorum. Daha sonra tavamızı ısıtıp tavamızda önlü arkalı kızartacağız. Evet, malzemelerimizi birbirine iyice karıştırdık.
Pişireceğimiz tavamızın içerisine yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ilave ettim ve tavamı ısıttım. Şimdi malzemelerimi tavamın içine aktarıyorum. Kaşığımızdan yardım alarak her tarafına güzel yayalım. Tamamen düzledikten sonra tavanıza uygun bir kapak kapatarak ocağınızın altını kısık ateşte kızarana kadar pişirelim. Zaten çok kolay ve hızlı bir şekilde pişecek. Evet, bir tarafı kızardı, çevirdik. Diğer tarafı da kızarmaya devam etsin. Ocağımızın altı yine kısık. Yani orta kısık, çok kısık değil. Yaklaşık 10 dakikada kahvaltımız hazır oluyor. Evet, kahvaltılığımız hazır, pişti. Gördüğünüz gibi diğer tarafını da gösteriyorum. Altı da bu şekilde kızardı. Kahvaltıya hazır. 10 dakikada muhteşem lezzetli börek tadında patatesli kahvaltımız hazır. Servis tabağımıza alabiliriz artık. Kahvaltı tabağımızı hazırladık. Gayet lezzetli, pratik, güzel bir kahvaltı tabağı oldu. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.